Arkadaşlar burada gördükleriniz serçe kum içerisinde debeleniyorlar. Üzerlerine aldıkları tozlar sayesinde parazitlerinden arınıyorlar. Çünkü tozlar parazitlerin kurumasına sebep oluyor. Çoğu ince toz partikülleri kuşların üzerindeki böcek, akar gibi canlıların kurumasına sebep oluyor ve ölmelerine sebep oluyor. Hayvanlar kendilerini parazitlerden bu şekilde korumuş oluyorlar. Çok ince toz partikülleri böceklerin stigmalarını tıklıyor. Onların kurumalarına sebep oluyor. Akarların parazitlerinden bu şekilde korunmuş oluyorlar kuşlar. Birçok hayvanda bunu görebilirsiniz. Bazı hayvanlarda özellikle kül üzerine yatarlar parazitlerinden arınmak için. Serçelerde gördüğünüz bu davranışta benzer şekilde.